Senin olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Senin olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilin ucunu sığırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Senin olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek. Birlikte ağlamak, gülmek. Ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Senin olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanla paylaşmak. Seni yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Senin olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle yollarda yürümek ya nena. Elimdeki şemsiye inat yağmurlarda ıslanmak birlikte. Elimde kırk şeyiyle seni beklemek. Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek. Senin olmanın en romantik yanını biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara, aya anlatmak. Okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasını seni bulmak. Senin olmanın en zor yanını biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarzsız duygularımı... Umut denizinin ortasında küreksiz bir sandal hapsetmek, sevgili yerine yıllarca dost kalabilmeyi başarmak, yalın yürümek bıçağın en keskin yerinde, kandıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak yüreğime, senin olmanın tek yan etkisini biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki, olsaydın alışlarım terlemezdi, ısırmazdım dilim ucuna, Özlemezdim senin yanındayken, kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten, ıslanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara aya dert yanmaz, böyle her şarkıda sarhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten, ayaklarım kan revan atlardım sandaldan denize. Ve her kulaçta haykırırdım seni. Ama sen hiç benimle olmadın ki. Ya aklın başka yerdeydi, ya yüreğin.